Merhaba. Dolunay meditasyona başlamadan önce sessiz ve rahat bir alan seç. Dilersen mum, tütsü ya da ay taşı gibi elementlerle enerjini yükseltebilirsin. Ay ışığını görebileceğin bir alanda veya pencere kenarında olman, enerjini daha derin hissetmene yardımcı olabilir. Meditasyona başlamadan önce bir niyet belirle. Dolunay genellikle bir döngünün tamamlanması ve eski enerjilerin salınıvermesi için uygun bir zamandır. Meditasyon sırasında geçmişte kalan olumsuz duygular, hastalıklar, takıntılar veya alışkanlıklar serbest bırakılabilir. Arınmaya, herhangi bir hastalığının şifalanmasına, borçlarının bitmesine niyet edebilirsin. Eğer niyetini belirlediysen, derin bir gevşemeyle başlıyoruz. Gözlerini sakince kapat ve burnundan derin nefesler al. Her nefeste ay enerjisinin seni doldurduğunu hayal et. Bu süreçte bedeni tamamen gevşet ve ayın enerjisini hissetmeye odaklan. Şimdi ise odağın sadece bedenine yayılan nefesinde. Derin bir nefes daha al. Aldığın nefesin tüm vücuduna yayıldığını hayal et. Nefes verirken bedenin daha da gevşiyor. Ayak parmaklarından başla. Ayaklarını sıkıca sık ve bu gerginliği her an hisset. Sonra nefes ver ve kaslarını serbest bırak. Ayaklarının gevşediğini fark et. Şimdi bacaklarını doğru ilerleyerek devam et. Baldırını, uyluk kaslarını sırayla sık ve bırak. Gevşeme anında gerginliğin bedenini terk ettiğini hayal et. Şimdi tüm odağın karnında. Karnını sıkıca içeri çek. Birkaç saniye kal ve bırak. Bıraktığında bu bölgenin rahatladığını hisset. Şimdi tüm odağın sırtında ve göğsünde. Hafifçe kaslarını sık. Ardından gevşet. Her nefeste gerginliğin dağıldığını hayal et. Şimdi kollar ve ellerdeyiz. Parmaklarını sık ve bırak. Üst kol kaslarını da sıkarak aynı işlemi tekrarla. Ve şimdi omuz ve boynunu sık.
Omuzlarını yukarıya doğru kaldır. Biraz bekle ve bırak. Boyun kaslarını da hafifçe sıkıp gevşet. Yüzünü ve çene kaslarını sık. Çeneni kapalı tutarak yüzündeki kasları bir an sık, sonra bırak. Yüzündeki tüm kasların rahatladığını hisset. Son olarak tüm bedenini bir bütün olarak hissedip derin birkaç nefes al. Gevşemenin bedenine yayıldığını hayal et. Ve şimdi kendini 7 basamaklı bir merdivenin en üstünde hayal et. Birazdan her telkinimde bir basamak daha aşağı ineceğiz. Ve son basamağa geldiğimizde bizi karanlık ama güvenli bir koridor karşılayacak. Şimdi 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Sakince bu koridorda yürü. Birazdan karşına çıkan kapıya hafifçe dokunmanı isteyeceğim. Kapı aralandığında havanın kararmak üzere olduğu bir orman seni karşılayacak. Bu sihirli ormanda yalnızca sen varsın. Şimdi sağ tarafına bakmanı istiyorum. Kapıdan sızan hafif ışıkla sağ tarafında bir masanın durduğunu göreceksin. Ve masanın üzerinde bir kağıt var. Kağıtta ismin ve soyadının yazılı olduğunu fark ediyorsun. Ve altında şöyle yazıyor. Geçmişteki tüm yükleri, kırgınlıkları ve olumsuz enerjiyi salıyorum. Özgürleşiyorum. Tüm duygusal blokajları serbest bırakıyor. Ruhumun huzura ve dengeye kavuşmasını sağlıyorum. Tüm negatif düşünce kalıplarını ve alışkanlıklarımı arındırıyor. Saf bir zihinle yenileniyorum. Tüm bedenim, zihnim ve ruhum şifalanıyor. Her hücremde ilahi ışık ve sevgiyle doluyorum.
Kendime ve içsel gücüme güveniyorum. Her durumda güçlüyüm. Hayatımda sağlam bir temel kurarak güven içinde ilerliyorum ve her adımda güçleniyorum. Duygusal dengeyi sağlıyorum. İçsel huzura ve sevgiye odaklanıyorum. Kalbimdeki sevgi ve huzuru her açıdan hissediyorum. Bu duyguyu evrenle paylaşıyorum. Boğaz çakramı açıyor. İçsel hakikatimi cesurca ifade ediyorum. Yaratıcılığımı ve kendimi en saf haliyle ifade etmem için tüm engelleri salıyorum. Yeni bir başlangıç için alan açıyor. Hayatımda dönüşüm için gerekli olan tüm enerjiyi kabul ediyorum. Evrenin beni desteklediğini biliyor ve niyetlerimi yüksek bir amaç için yönlendiriyorum. Geçmişteki tüm kırgınlıkları ve acıları affediyor. Kendimi ve başkalarını özgür bırakıyorum. Affetmek içsel huzurumu ve sevgi dolu varoluşumu arttırıyor. Ve şimdi masada duran kalemle bu kağıdın en altına imzanı atmanı istiyorum. Ve kağıdı eline alarak şimdi hafifçe kapıya dokun. Kapı aralandı ve sen havanın kararmak üzere olduğu bir ormanda yavaş adımlarla yürüyorsun. Uzun zamandır bu kadar huzuru, neşeyi, mutluluğu ve keyfi bir arada hissetmediğini fark ediyorsun. Her adımda içini tarifsiz bir heyecan kaplıyor. Ve şimdi küçük patika bir yol gördün. Bu yolda yavaş yavaş patikaya tırmanmanı istiyorum. Ve her adımda yere bastığını hisset. Burnundan derin bir nefes al. Dağın ve denizin kokusu adeta tüm ciğerlerine doluyor. Ormanda kuş sesleri sana eşlik ediyor. Ve sen birazdan gökyüzüne çok yakın bir tepeye geldiğinde neşen tüm bedenini kaplıyor olacak. Her adımda biraz daha heyecanlanıyorsun.
Ve şimdi artık sonsuz gökyüzünün altında dolunaya bakıyorsun. Koskocaman, parlak. Onu hiç bu kadar yakından, bu kadar net, berrak ve kocaman görmemiştim. Sanki elini uzatsan ona dokunacak gibisin. Şimdi oraya uzanmanı istiyorum. Çimlerin üzerinde dolunay adeta gündüz gibi orayı aydınlatmış. Ve sen kağıdını köşelerinden tutup katlayıp kalbinin üzerine koyuyorsun. Sağ elin kalbinin üzerinde, sol elin karnında ve ayın ışığı tüm bedenini adeta sarıyor. Aydan gelen ışık mıknatıs etkisiyle sanki üzerinde dengeni bozan her şeyi çekiyor. Fazlalıklarından, bağımlılıklarından ve kendine yük edindiğin her şeyden seni kurtarıyor. Sen zihnen, ruhen ve bedenen dengeye geliyorsun. Ve bu enerji bedeninde dalga dalga yayılıyor. Ellerin ve ayakların soğumuş olabilir. Karnında bir dalgalanma hissediyor olabilirsin. Ay ışığı bedenini doldurduğunda frekansın da yükseliyor. Ve yükselen frekansında hiçbir düşük titreşim artık barınamıyor. Ve sen bedeninden çıkan hastalıkların, olumsuzlukların, seni yoran, üzen, korkutan ve aşağıya çeken tüm duyguların siyah bir duman gibi çıktığını hissediyorsun. Ve bu duygular senden uzaklaşırken göğsün adeta gökyüzü gibi açılıyor. Hiç bu kadar geniş ve ferah hissetmemiştim. Gökyüzün ve göğsün tamamen bir. Sanki biri göğsünde bir pencere açmış gibi. Ve sen her nefesinde daha da rahatlıyorsun. Göğsünde rüzgar hissedebilirsin. Bir sıcaklık ya da soğukluk hissedebilirsin. Ve şimdi Patikadan sakince ve yavaşça kalkıp aşağıya inmeni istiyorum. Patikadan aşağıya inerken daha güçlü, daha cesur, daha sağlıklı, sırtındaki yüklerden arınmış olduğunu hissediyorsun. Ve yavaşça yeni halinle kapıya doğru yaklaş ve kapıyı hafifçe aralayarak koridora doğru yürü. Ve her adımda yaklaştığın merdivenden şimdi birer birer yukarıya çık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ayakların, ellerin ve bedenin artık tamamen eski haline döndü. Ve hazır hissettiğin zaman gözlerini yavaşça açabilirsin. Bu deneyimi benimle yaşamayı seçtiğin için teşekkür ederim. Ay meditasyonunu düzenli olarak yaparak ayın döngüleriyle uyumlanabilir. Ruhsal yolculuğunda güçlü bir denge ve farkındalık sağlayabilirsin. Hoşça kal.